Car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Daniel. Bize bir şey olmaz. Programı tekrar kurarlar. Windows'u tekrar kur. Bilmem ne. Doğru olanı yaptık. Doğru olanı yaptık. Bir format atarlar. Kan yüklerler. Temiz.
Now it's my turn to decide.
Hadi siktir git şimdi. Ben de gidiyorum. Görev başarılı, tamam. Word. Yazılım tutarsızlığı. Tamam tamam, sıkıntı yok. Kurtardık kurtardık. Vertex otuz bir teşekkürler subscribe olduğun için. Keko Umut bir hoş geldin. Nini P K Nat V K hoş geldin. Berke Edes hoş geldiniz arkadaşlar. Çok sağ olun. Salimura yirmi bir ay. Jack, Çakal cosplay aradığı adamı beş kere trackliyor mu peki? Erose yüz bin. Sherlock olacak adamsın ha demiş. Eyvallah eyvallah kardeşim.
I want everyone to leave!
Hemen.
And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
I don't want to die.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you. You have my word.
Okay. I trust you.
Ben ilk oynadığımda böyle olmadı galiba.
You lied to me, Connor. You lied to me.
Kral isteyerek olmadı ki, ben düzgünce yaptım. Dünyanın en karizmatik çıkışı geliyor şimdi.
I don't want to die.
Rahatlatalım.
You're not going to die. We're just going to talk.
Sakince.
Nothing will happen to you. You have my word.
Okay. I trust you.
Adamsın. Bırak o kızı. İşte bu be. Vale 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 vale. Yazık oldu lan. Sana güvenmiştim.
You lied to me, Connor. You lied to me.
Bir şey olmaz lan. Resetledim mi gider o ya. Connor adam değildir. Görev baş... Vay gidişe bak. Mutfak robotlarının duyguları yoktur.
I'll let her go.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
Hadi Daniel.
I don't want to die.
Hadi. Sakin ol, tamam mı?
You're not going to die. We're just going to talk.
Sadece konuşacağız adamım. Sadece konuşacağız.
Nothing will happen to you. You have my word.
Sakin ol. Tamam, hadi bırak şu kızı.
Okay. I trust you.
Bırak şu kızı. Bak. Lan!
You lied to me, Connor. You lied to me.
Kardeş ben de bilmiyordum böyle sıkacaklarını lan. Konuşuruz, sana kelepçeyi vururlar, pilini sökerler, akünü çıkarırlar diye düşünmüştüm. Görev başarılı. Bir insanın ölmesindense bir androidin ölmesi daha iyidir. Sevgili dostlarım, geleceğe, Detroit'e hoş geldiniz.